Herkese tüm Türkiye'den merhabalar. Ben Emircan. Arkadaşlar bugün Total İmmersion Racing Sintura'nın 11. bölümüne karşınızdayız. Gördüğünüz gibi evet. Bugün günlerden Sintura'yla yapacağız. Evet. Swiss International Rookie Overall 4'er 8 Timing'le beraber 3 daha 11 turlu yarışımız var. Vakitimizi kaybetmeden oynayacağımızı avantaj olmadan, dezavantaj olmadan oyunları kazanabilirsiniz diye bir şey yazmış. Tamam, o zaman Sintura'ya başlıyorsun. Hadi let's go. Hop.
Get going. This lap sets your starting position.
Buradan söylemeden geçmeyeceğim arkadaşlar. Total İmmersion Racing'le 10 Kariyerinin 10. bölümüne 10 dakikalık yaptım zaten. 10 dakikalıktan bir süre sonra bırakıyorum. Hadi bakalım.
Aşkım.
Senden
Can, çay istiyor musun?
Good effort. Keep improving your driving skills and
evet anne.
Tamam.
you'll soon be a winner.
Ama bak sana ben sana şöyle söylüyorum. 5'ten 10'lu kaldım.
Ben sana verecektim sana, değil mi?
Evet, unuttum.
Doğru. Ya lütfen bana sormadan alma diyorum bir daha.
Teşekkür. Bir daha ondan sonra alayım.
İlk önce sor. Ha.
We're off.
Görüşürüz. Sintura bakıcıyız. Evet, Sintura çocukluğumdan beri. Avon Trice, Avon Express'in oldu. Şimdi bu Avis Schumacher.
Biter biter, o çabuk bitiyor.
Yahu ya bakın yahu. Yahu. Buradayım.
The fastest lap is yours. If nobody beats it, you'll win an extra point.
Anneciğim kapıyı kapatır mısın annem? Sakıncası yoksa çabuk kapıyı kapatır mısın annem?
Ay Konso. Yok bir şey. Emoşla konuşuyor. Değil mi?
Evet annem.
Şunu çek.
Tamam.
You've got the fastest lap of the race so far.
33 saniye 99 saniye. Vay vay. Hadi bakalım. 8, 3 ile 11. Zaten söylemiştim 11 turlu yarışımız var diye. İsmi Swiss International European Over ve Timing ile beraber toplam sayısı 3 4 7 4 11 4 2 2 8 3 11 11 11 turlu yarışımız var. Yarıştan sonra bırakıyorum. Hadi bakalım.
This is it. The last lap.
Ve son turdayım. Hadi bakalım son tur. Ve ekstra oyun durumu olmadıkça sadece ama sadece Sebring'e 15 turlu yarış. Ne? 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 15 mi? Mesela player değil ismi E nokta Bengo yapayım. O yüzden E nokta Bengo kısa kısa kısa.
Great racing. You're the winner.
En son drift attık şimdi. Bakalım. E nokta ben bu ne? Aha bu da. Ve tam 11 puan mesela. Hadi başlıyoruz. Let's go. Silverstone International'dayız. Hadi bakalım. Silverstone International'dayız. Timing'den son bir piste daha atıyoruz.
Go for it. You've just one lap to set your starting position.
Zaten Monza, Sebring ve 6 Rookie Over'la 50 turlu yarışımız var. Zaten canlı yayınlarla beraber bitireceğiz arkadaşlar. Canlı yayını sanırım ben kendime benim Windows 11'im var ama iki tane Windows 10'um var zaten. Kasa masaüstü de evde benim evde masaüstü Windows 10'um var. Artık Windows 10'a vedalaşma zamanı geliyor artık. Hemen hızlıca vedaya edeceğiz. Artık Windows
Teşekkürler.
Teşekkür ederim anneciğim.
Good work. That time puts you near the front.
24 dakika. Güzel.
Hı?
Evet, kaçıncı? Üçüncü. Güzel. 23.07 ama 24.90. Yani üçüncü olarak savaşıyorsun. Sonra
Now we're racing.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ya arkadaşım ya istemiyorum. Ben senin şimdi gelmiş geçmişi de yeter. Ben bu sırada benim evimin internet yapısı var ya çok kötü. Şu anda ekranınızda gördüğünüz gibi Kaan'la beraber oynayış yapabiliriz. Şimdiden hepinize keyifli seyirler diliyorum ve hepinize şimdilik iyi seyirler diliyorum ve burada dediğimiz gibi Özlem yandım. Özlem ne? Özlem Bişar? Siz misiniz? Evet hocam. Hocam küçük bir sorumuz var. Alper Biçen YouTube kanalından ne? Ne? YouTube kanalında mı? Ya kağıt
The fastest lap is yours. If nobody beats it, you'll win an extra point.
26'ymış. Hadi bakalım. Bir turdan sonra evet. Şimdi bir tane araba kalırsa ama muhtemelen 4 araba kalırsa muhtemelen ismini açıklıyorum. Hazırsanız hemen hızlıca açıklayacağım. Ama Transatlantik'in kaçıncı bölümünü yapabiliriz bilmiyorum ama ilk Sintura'nın 11. bölümünü yaptık zaten. İtalya'nın 10. bölümünü yaptık. 10 dakikalık yaptım. Arkadaşlar sizden küçük küçük bir iyilik istiyorum. Seçelim.
Evet, Silverstone International'dan sonra son bir şey daha kalıyor. Mesela Silverstone International'dan sonra ve Timing'den sonra videoyu sonlandıracağım. Videoyu sonlandırdıktan hemen ardından videonun ardından Trans Atlantik'in bakalım kaçıncı bölümünü yapabiliriz bilmiyorum ama bir sürpriz olsun diyorum ve 26.06 yav yav 26.06 geriye sadece bir geriye sadece 4 turlu yarışımız var. Hadi bakalım, sadece bir turlu yarışımız var. Hadi bakalım. Benim çocukluğumda hala oynayabilen Total İmmersion Racing'le zaten 11. Bölümüne yapabilirim arkadaşlar. Evet, 11. bölüme. Bu, evet, bu İngiltere aitmiş arkadaşlar. Burada İngiltere bayrağı gördüm. Ama keşke Türk bayrağımız olsaydı. Daha iyi olurdu ama neyse. Hadi bakalım. Bu zaten İngiltere'nin ait bir bayrak. Adı İngiltere'den falan geçiyor. Bilmiyorum.
Here's the final lap of the race.
1, 21, 83. Güzel. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet, timinginin son. Bir tane son olarak timingini bitirelim. Ardından evet, genel sonuçlara bakacağız. Puanlara bakacağız. 11, 11'de 20, 11, 11 daha 22. 22 puanımızı alabilecek miyiz? Yoksa 10 puanları bir puancımı kaybetmek istemiyorum ama şöyle bir drift atalım.
Well done. The race is yours.
1.21.81. Güzel. Puanlara da bakalım. Hadi. 22 puan, yes. Puancıma vermeyeceğim. Puancıma vermiyorum. Hadi bakalım. Üçüncü ve son. Son olarak evet. Bir sonraki bölüm canlı yayınlarla bitebilirim. Panos Esperante aldım arkadaşlar. Panos Esperante. Esperante. GT1, GT araba.
Make this lap fast if you want a good starting position.
Avantaj ya da dezavantajı olmayanlara verebiliyoruz. Dezavantaj ve avantajı olmayanları en iyi olan kazanacak diye bir şey var. En Anamın firması. Bu bir araba. Bu bir anamın markası. Audi de arabanın markası. Arabanın olduğu işin bu İngiltere'ye ait arkadaşlar. 11 numara 11. 36 80 kaç? 36 86 36 86 güzel. Final game, evet. Son aşırı derece son oynanış. Ondan sonra videoyu bitirebilirim arkadaşlar.
Your driving shows promise. Keep practicing, and you're sure to finish on top.
1.50 1.50 07 güzel. Bakın dördüncü güzel. Hala dördüncüyüz.
The race is on.
Burası ben hadi bakalım şimdi. 3 turlu yarışmış. Hadi bakalım. Mesela diyor ki Monza ve Rockingham 50 50 şer turlu 150 turlu Yani bu aralar hasta hasta video çekiyorum. Burada herkese büyük bir geçmiş olsun. Emircan abimize de yorumlara yardırın. Ve geçmiş olsun Emircan Hoca, abi, amca, dayı. Ondan sonra başka Emircan kardeşimizi de yorumlara yandırın diyorum ve daha fazla uzatmayacağım. Siz sessiz olacaksınız arkadaşlar. Yani şimdilik yorumlar yandırın. Bir de geçmiş olsun yorumlara yandırın. TS'lerimizde sadece iki tanesi var. Murat ve Zerhat var. Siz de bana geçmiş olsun yasal sistemlerim, TS'lerim, TS'cilerim, TS'cilerim, TS'cilerim sağ olsun. Arkadaşlar diyorum ve
You've set the pace with the fastest lap of the race.
1.47.56 güzel. Güzel. Evet. Tram kampını oynayabiliriz. Evet, Tram kampını oynayacağız ama fazla oynayamayacağım tabii. Genel toplamına bakacağız. 3 tane araba arası açabiliriz. Bilmiyorum ama ne? Ferhan nerede Emircan? Ferhan başka. Ferhan ablamız maalesef emekli oldu. Emekli ne? Emekli mi? Peki ama yönetim kurulu başkanımız artık istifa mı etti? Evet. Öyle Nagihan ablam. Nagihan ablam küçük bir sorumuz olacak.
This is it. The last lap.
1.47 33 iğne iğne deliğe deliğe tutudum. İğne deliğe. İğne deliğe tutudum. Çok iyi. İyi zaman. 1.47 47 33 timing'e doğru gidiyoruz. Abi firması olduğu için geriye sadece bir, hadi bakalım son tur. Son turdayım. Hadi bakalım son turdan sonra veda etmek istiyorum diyorum ve daha fazla uzatmayacağım. Bir sonraki bölüm kariyerini, pardon, challenge'ının 12. bölümünü yapabiliriz arkadaşlar. Evet, 12 bölümüne ulaşabiliriz. 12. bölüm Bingöl'den. Bingöl'den selamlar diliyorum ve bu Bingöl sevenlere, Bingöl sevenlere, camialarımıza da Bingöl camialarımıza selamlarımızı iletiyorum. Bingöl sevenlere 12.000 beğeni atmayı unutmayalım. Önce birinci bölümde 1, pardon, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10.000, 11.000. Evet. Ve şimdi bir sonraki bölümler yapabiliriz arkadaşlar. Evet, yaparız. 10. bölümde kariyerinin 10, Citroen 11, Sintura 11 ve bir tanesi de Citroen Strong Cup'la beraber 12. 12 desek.
You finished in first place.
Güzel. Ve 33 puan güzel. Hadi. Yes. Bu kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Speak, Field Timing, Okemik, Monza ve Silverstone'a toplam 3 turlu yarış. 3'er turlu yarış. 1, 3, 6, 9, 12, 15 turlu yarışımız var. GTS kupamız var. Ardından falan Parante'yi bitirebiliriz. Storm Cup Vermak'ı bitirebiliriz. Sebri Kamp'ı bitiririz. Silverstone ve Transatlantic'i bitirebiliriz. Bakın F1, British Cup, Firestone, BMW falan hepsini söyleyeceğim diyorum ve daha fazla uzatmayacağım. Hadi bakalım. Şimdi GTS'ini de biliyoruz. Sonlandırayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.